Anne!
Nereye?
Bahçeye.
Aa, çok ilginç. Bu kılıkla mı acaba? Ha?
Çıkmıyorum kızım. Çıkmıyorum. Bahçeye de çıkmayayım. Ayfer kim ki bahçeye çıksın, hava alsın, iki fotosentez yapsın. Kim ki Ayfer? Çıkmayayım. Çıkmayayım. Bahçeye de çıkmayayım. Bir yere gitmeyeyim, rahatlan ha.
Ne güzel olmuşsun sen.
Suratsız. Çok.
Aferin kız.
Dur.
Hemen al onun böyle resimlerini çekeceğiz on beş tane.
Sanat yapacağız kızım burada. O zaman dans, renk.
Oo! Tamam bir şey söyleyeceğim. Ben şuraya geçiyorum tatlım. Seni izliyorum. Hatta çekeyim ben seni videoyu.
Bana bak fena yaparım ha, oyna dedim. Hadi ya, hadi kız ne olur Allah aşkına ya. Ha? Hadi hadi, hadi beraber.
İyi hadi başla.
You know who we are. We're Şazi Fadik. Kokla.
Ne?
Oo. Başla. Aç. Hisset.
Hissediyorum.
Halaya bağla.
Halay mı? Nereden buluyorsun kızım bunları?
Balık tut.
Balık.
Oo.
Salla. Salladım.
Çek.
Get on the floor and shake it up.
Kalk.
Clap your hands, turn around, you like to dance with Şaziment. Raise your hands, bring them up, take all your moves and mix it up.
Bacaklar.
Shake your head, look around, you like to dance with Şaziment.
Ay çok iyi geldi be.
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up, Şaziment. Come on.
Bu neymiş ya?
Koş. Koş.
Hast du Spaß?
Ulan kapı çalmayın, ruhunuz duymay. Çekilin bakayım. Kapatın şu müziği, kapatın.
Bring it up, get on the floor and shake it up.
Uy kapatın da kapatın.
Clap your hands, turn around, you like to dance with Şaziment.
Uy, uy.
Raise your hands, bring them up, take all your moves and mix it up.
Hoş geldin Piro.
Shake your head, look around, you like to dance with Şaziment.
Haydi.
Yadigar abla kim bu ya?
Uy, ha bu uşak... E, siz düğünde tanışmadınız mı?
Yo.
Ha bu uşak Meryem yengemin oğlu, yani o tam değil ama oğlu evet.
Aa, öyle mi ya? Men. Şaziment.
Evet, Ment.
Memnun oldum.
Ben de öyle oldum.
Ah ben de seni bekliyordum bir an.
Hazırsanız çıkalım hemen.
Tamam, çıkalım hemen.
Şazi sana demiyor.
Ha.
Haydi, selametle.
İyi günler.
Oldu. Hakikaten iyi ve özel bir gün ya.
Elif Su gel benimle. Haydi, işimize gücümüze.
Tamam.
Allah! Geç kaldım ha!
Nereye? Kızım nereye? Nereye gitti bu gene ya?
Kesin online oyun oynuyor.
Evet oynuyordur, haklısın. Allah'ım ya Rabbim ya. Aha belim gitmiş. Aha. Oh. Of. Ayıkla bakalım pirincin taşını. Vallahi anne Şazi de bizi öldürdü ama o kadar iyi geldi ki sana anlatamam. Oh. Sana da öneriyorum. Vallahi bir haftaya tığ gibi olursun.
Kız kızım sizin neyiniz var da neyinizi verirsiniz ben anlamayayım ki ya. Allah Allah. Azıcık kendinize güvenin kızım. Gövdenizi sevin.
Seviyorum, seviyorum. Sen merak etme. Şöyle bir iki yüz elli gramım var, onu da verdim mi daha da çok seveceğim.
Eh. Kız haydi senin sevgilin var anlayayım. Bu Şaziment ne oldu böyle?
Bilmiyorum. Odasından çıktı, insanların içine karıştı. Ay böyle bir görsen, böyle bir flörtöz flörtöz, böyle bir çapkın çapkın falan bir şeyler. Belki de birini bulmuştur.
Allah.
Demin de böyle acelem var falan dedi. Koştu çıktı gitti. Ben de arkasından gittim herhalde, hani bilgisayarda bir şeyler yapıyor falan diye. Bayağı bildiğin elbise seçiyordu gardıroptan.
Dışarı mı çıkacakmış?
Galiba, evet.
Ama kız beraber çıkınsanız da iki gezin ha.
Vallahi aslında isterdim. Hava da güzel ama yok. Benim bugün çok işim var. Tırnak bakımı, el bakımı, cilt bakımı, saç bakımı, odayı toplayacağım. Ben bugün bütün gün evdeyim.
Kız sizin bu Mete'yle aranız mı bozuk kız?
Hı.
Hiç gezmiyorsunuz, dolaşmıyorsunuz, aramıyor, sormuyor bu adam seni.
<laughs> Yok canım, olur mu öyle şey? Çocukcağız çalışıyor. Biziyiz, biziyiz. Sen merak etme. Ya sen karışma zaten bize ya. Neyse hadi ben gidiyorum. Tamam. Hadi ben kaçtım. Aa dur şu kızın telefonunu da bırakayım. Hadi görüşürüz.
Haydi. Görüşürük, görüşürük. Karışmam ben size sen. Merak etme.
Hah, çalayım. Alo, Mete, yavrum nasılsın, iyi misin?
İ- İyiyim Ayfer teyzeciğim, siz nasılsınız?
Oğlum, ya benim bu şey Fadik depresyona girdi. Ben bile çıkaramadım depresyondan. Kız gözlerini öyle duvara dikmiş, üç saattir mal gibi bakıyor yavrum. Bir gelse de sen bu kızı evden bir çıkarsan biraz gezsen dolaşsan ha çocuğum.
Depresyona mı? Ee, ben, ben işteyim şimdi, o zaman ben bir izin alayım geleyim hemen.
Aman yavrum geç kalma sakın, koşa koşa gel. Hemen yavrum, moralim çok bozuk çocuğum. Ne oldu bu kıza bilmiyorum ki ben. Haydi neyse hemen gelsin. Hadi kapatayım ben. Haydi, haydi iyi günler. Heh. Karışmam ben size, merak etmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.